Burhaniye Belediyesi 2021 Faaliyet Raporu CHP, İYİ Parti ve MHP'nin oylarıyla kabul edildi. Burhaniye Belediye Meclisi Nisan ayı ilk oturumda bir araya geldi. 2021 faaliyet ve denetim raporlarının görüşüldüğü mecliste ayrıca encümen ve komisyon üyeleri de seçildi. Burhaniye Belediyesi Hizmet Binası Meclis Salonu'nda yapılan görüşmelerde ilk olarak Denetim Komisyonu raporu okundu. Denetim raporu sonrası meclis üyelerine belediyenin 2021 yılı faaliyetlerini içeren sunum yapıldı. Yapılan hizmetler sonrasında projelendirme aşamasında olan yatırımlarında tek tek gösterildiği sunum sonrası faaliyet raporunun oylanmasına geçildi. Belediye Meclis Başkanlığı'nı Bülent Başaran'ın yaptığı faaliyet raporu oylamasında faaliyet raporu CHP, İYİ Parti ve MHP'li üyelerin kabul oyuyla geçti. Faaliyet raporuna sadece AKP'li üyeler ret oyu verdi. Meclis daha sonra encümen ve komisyon üyelerini seçti. Yapılan seçimlerde encümen üyeliklerine Songül Erkeskin ve Tufan Saylan'ın seçildiği seçimlerde komisyon üyeleri de açık oylama ile yapıldı. Seçimlerde İmar Komisyonu'na Murat Yazgan, Aydın Doğan, Mehmet Zeybek, Rıfat Özyolcu, Murat Turan seçilirken, Plan Bütçe Komisyonu'na Oktay Erbalaban, Hasan Küçükdereli, Cemal Akkılınç, Bülent Başaran, Şevki Yücel, Çevre Sağlık Komisyonu'na Tarık Erdil, Çiğdem Karasakal Avcı, Derya Bayındır, Hasan Şerin, Bülent Başaran seçildi. Seçimlerde ayrıca Trafik İhtisas Komisyonu'na Hasan Metin, Oktay Erbalaban, Özgür Atik, Hüseyin Kökten, Mehmet Çakır, Eğitim, Kültür Sanat ve Spor Komisyonu'na Çiğdem Karasakal Avcı, Serap Bekiroğlu, Hasan Metin, Mehmet Çakır, Gülgün Gezer, Muhtaç Çocuklar Komisyonu Serap Bekiroğlu, Elvan Aslan, Çiğdem Karasakal Avcı, Gülgün Gezer, Mehmet Çakır. Turizm Komisyonu'na Elvan Aslan, Çiğdem Karasakal Avcı, Serap Bekiroğlu, Hüseyin Kökten, Mehmet Çakır seçilirken, Kırsal Alan Tarım ve Hayvancılık Balıkçılık Komisyonu'na Hasan Küçükdereli, Murat Yazgan, Oktay Erbalaban, Derya Bayındır, Murat Turan, Deprem ve Afet Komisyonu'na Rıfat Özyolcu, Tarık Erdil, Aydın Doğan, Derya Bayındır, Mehmet Çakır, Kent Estetiği Komisyonu'na ise Özgür Atik, Hasan Metin, Tarık Erdil, Gülgün Gezer, Mehmet Çakır seçildi.